Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalı mutfağıma hoş geldiniz. İster buzluğa at, istersen hemen tüket. Yumuşacık pamuk gibi harika bir gözleme tarifi ile geldim. Evet, yapımı çok kolay. Hamurunu saatlerce açmakla uğraşmıyoruz. Tarifimi hiç bekletmeden hamurumu yoğurarak hemen başlıyorum. 4 su bardağı ılık su, 6 tatlı kaşığı toz şeker, 1 paket kuru maya karıştıralım. Toplamda 10 su bardağına yakın un kullandım. Unu azar azar ekleyerek yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırlayalım. Toplamda 3,5 tatlı kaşığı tuz, 1 adet yumurta kullandım. Evet, unu azar azar ekleyerek hamurumu yoğurma işlemine devam ediyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, hazırladığım hamuru biraz un serperek tezgah üzerine alıyorum ve elimle tekrardan toparlıyorum. Kıvamı gerçekten muhteşem oldu. Ortadan ikiye kesiyorum. Portakal büyüklüğünde bezelere keselim. Evet, bezelerimizi yuvarlayalım. 16 eşit bezeye kestim ve yuvarladıktan sonra biraz 5 dakika dinlendiriyorum. Dinlendirdiğim bezeleri pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Evet, bezelerin hepsini açtım. Toplamda 1,5 su bardağı sıvı yağ kullandım. Her iki tarafını yağlayarak tüm bezeleri üst üste alalım. Evet, üzerinde kapattıktan sonra 1 saat dinlenmeye bırakalım.
Evet, dinlendirdikten sonra tezgaha da biraz yağ alarak bezeyi sündürerek inceltiyorum. Evet, bu kadar büyüklük yeterli olacaktır. Haşlanmış patates serpiyorum. Dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz veya sade olarak yapabilirsiniz. Evet, her iki tarafından şöyle rulo saralım. Ve iki tarafından katlayarak ortada buluşturalım. Ve kenara kaldıralım. Bu şekilde dinlenmesi çok önemli. Evet, gördüğünüz gibi saatlerce oklavayla açmadan sündürerek hemen kolaylıkla açıyorum. Evet, evdeki patatesleri de değerlendirmek için aralarına serpiyorum. Dilerseniz sade, dilerseniz cevizli, peynirli, kıymalı olarak da hazırlayabilirsiniz. Evet, patatesim bittikten sonra kalanları ikişerli olacak şekilde iki beze üst üste sündürüyorum. Her iki tarafından rulo sararak diğerleri gibi şekil veriyorum. Evet, bezelerim bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Dilerseniz tek katla da hazırlayabilirsiniz. Tek katla hazırladıklarımız biraz daha küçük olacaktır. Ben biraz büyük istediğim için iki kat bezeyi üst üste sündürerek gözlemelerimi sade olarak hazırlıyorum. Patateslileri tek beze halinde açtım. Sadeleri iki beze olarak. Evet, gördüğünüz gibi son bezemi de ikili olacak şekilde sündürerek açıyorum.
Vaktiniz varsa mutlaka şöyle 5-10 dakika bu şekilde dinlenmeye bırakalım. Evet, benim vaktim olmadığı için şöyle elimle bastıra bastıra büyütebildiğim kadar büyütüyorum. Dinlendirdiğimizde daha hızlı açılacaktır. Evet, her birine aynı incelikte olana kadar açmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi oklavaya, merdaneye hiç gerek yok. Elimizle şöyle bastırarak hemen kolaylıkla büyütüyoruz. Evet, hepsi pişmek için hazırlar. Tavamı da önceden ocağın büyük gözüne aldım ve ısıttım. Sıcak tavaya sade gözlemelerimi alıyorum. İlk aşamada yüksek, daha sonra orta ateşte arkalı önlü kontrollü bir şekilde çevire çevire gözlemelerimi pişiriyorum. Evet, sık sık çevirelim. En son aşamada kalan borcamdaki tepsideki yağı da bir fırça yardımıyla üzerine sürüyorum ve alıyorum. Diğer gözlemelerimi de aynı yöntemle pişirmeye devam ediyorum. Evet, Ramazan'da sahura, iftara hazırlayabilirsiniz.
Evet, bol bol yaparak buzluğa kaldırabilirsiniz. Elinizin altında her zaman gözlemeleriniz hazır olacaktır. Yumuşacık, gerçekten pamuk gibi. Evet, tüm gözlemelerimi pişirmeye devam ediyorum. Evet, en son aşamada kalan sıvı yağla da yağlıyorum. Evet, patateslileri de pişiriyorum en son. Evet, patatesli gözlemelerinizi hemen tüketmenizi tavsiye ederim. Sadeleri uzun süre buzluğunuzda saklayabilirsiniz. Evet, gözlemelerim yemeğe hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.